Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere TLauncher'da nasıl mod indirilir, Galacticraft modu nasıl yapılır onu gösteriyorum. Seri olalım. Şimdi baba ben daha önce baktım birkaç elemandan, işte ee, çalıştır aç şuraya appdata appdata yaz falan, onlar hikaye. İndirmek istediğim modları atıyorum falan, hata veriyor, olmuyor. Bunda da hata verme durumu oluyor, gösteriyorum şimdi. Bak şurada A M K yazıyor, onu çok takma. Şu TLauncher Mods'a basıyorsun. Sizde yoktur. Şuradan önce oluştur diyeceksin. İstediğin adı gir. Şuraya bir on iki ikiyi seçeceğim. Aşağıdan bul. Oluştur da. Ondan sonra uzaya çıkmak için bize Galacticraft modu. Modun adı o. Sil şunu. Galacticraft yazıyorsun. Şu dört milyon indirilen, bak şu alttaki değil bu. Buradan sürümler diyorsun. Bak şu çarpı olan bu benim şu an kullandığım. Ben bunların hepsini denedim. Tek tek. Aç kapa yaptıra yaptıra. Bir tek bu çalışıyor adam gibi, sorunsuz bende. Size de bu çalışır. Bak üçüncü şu tam görünüş sayısını. Bunu çalıştırın. Böyle beş yüz tane şey ekliyor. Bak benim ekranımda açık olanları açın sadece. Zaten Galacticraft şunları getiriyor bir tek. Şimdi arkadaşlar bu roket getiriyor. Ayı mayı getiriyor. Gezegen getiriyor. Ama o rokete ekleyeceğiniz yakıttır, yer delicidir. Onları Buildcraft modu getiriyor. İşte ekstra madendir, cevherdir. Şu, şu mod. Basın şuna. Yine aynı şekil bu o modda çakışıyor birkaç parçası. Bunu da deneyerek şey yaptık. En altın bir üstündekini bunun içinde seçiyorsunuz. Bunları seçtiniz mi baba? Şu benim en alttakiler kendim eklediğim modlar. Gerekli olmayan modlar. Bunları yaptıktan sonra oyuna giriyoruz. Tam bu noktada sizde hata verebilir. Eğer hata verdiyse ya da oyuna girdikten sonra, yani oyunun içindeki ekranda hata verirse hata modlardan kaynaklı. Haberiniz olsun. Bu arada bunları yapmadan önce aşağıda linkini vereceğim. Forge'u indirmeniz gerekiyor. Onu söylemeyi unuttum. Bak bu böyle geliyor installer. Buna çift tıklayıp açacağım baba. Kuracaksın. Forge olmazsa mod olmaz. Optifine falan da isteyen kursun, geliyor zaten. yirmi üç mod diyor. Oyun içinde bir sik yapmıyorsunuz. Tek oyunculu. Buradan istediğin oyuna bas, gir oyna. Ne bokuyorsan ye. Bak mods'ta gözüküyor. Hata verirse videoyu baştan izleyin. Öyle hadi. Görüşürüz.